Börek açmayı bilmeyenlerin bile kolaylıkla hazırlayabileceği kıymalı ve bol soğanlı bir börek tarifi veriyorum. Çok pratik oldu. Denemenizi öneririm. 1 su bardağı ılık suyun içine 1 su bardağı süt ekleyelim. Yarım su bardağı sıvıyağ, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya, 2 yumurtanın birinin sarısını ayıralım, diğerini hamura ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tam dolu tuz, hepsini bir karıştıralım ve 6 su bardağı un ekleyelim ve güzel bir hamur yoğuralım. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım. Sizlerde değişkenlik gösterebilir. Kıvamı yumuşak bir kıvamda olacak. Elinize yapışmayan bir hamur olacak. Bu şekilde bir kıvam aldıysa üzerini kapatıp bir kenarda dinlenmeye alabilirsiniz. Toplamda ben 40 dakika dinlendirdim. 300 gram kadar kıymanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip kıymayı kavurmaya başlıyorum. Bir taraftan da 2 tane büyük soğan doğradım. Onları da kıymaya ekliyorum. Hepsini birlikte güzelce kavuruyorum. Kavrulduktan sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. Kırmızı biber, tuz ve karabiber kullandım. İç harcımız hazır oldu. Hamurumuz da mayalandı. Hamurumuzu tezgaha alalım ve güzelce havasını alalım. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar da güzel sonuç elde edersiniz. Şimdi hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz ve yumaklıyoruz. Büyük büyük iki tane beze elde etmiş olduk. Bir tanesinin üzerine havlu kapatıyorum. Diğerini azıcık açacağım. Bu arada 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı eritmeniz gerekiyor. İçerisini birazcık da tereyağla yağlayacağız. Lezzetine lezzet katmak için. Yufka gibi incecik değil, kalın bir hamur açıyoruz. Açtıktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı tereyağdan, erittiğim tereyağdan koyuyorum ve kenarlarını katlayarak kare şeklini veriyorum. Ve bir kenara koyuyorum. Diğer hamura da aynı işlemi yapacağız. Aslında lezzetine lezzet katıp hem de zamandan kazanmak adına, tasarruf yapmak adına böyle bir teknik kullandım. Sizlere de önerim, çok lezzetli oluyor gerçekten. Hem de çok pratik bir börek tarifi. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde açtıktan sonra ona da 3 yemek kaşığı tereyağdan sürüyorum ve kare şekline getiriyorum. Ve bunu da kenara alıyorum. Bu defa ilk yaptığımız hamuru tepsinin boyutunda açıyorum. Yağladığım tepsinin içerisine güzelce yerleştiriyorum ve kenarlarını düzeltiyorum. İçerisine bol soğanlı, baharatlı bir şekilde hazırladığımız kıymalı harcın tamamını yerleştiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde yayıyorum.
İster elinizle, ister oklavayla, isterseniz merdaneyle ikinci hamuru da aynı şekilde açıyoruz. Tepsi büyüklüğünde açmamız yeterli. Kıymalı harcın üzerine ikinci hamurumuzu da yerleştirelim ve kenarlarını kapatalım. Üzerlerine hafiften bastırabilirsiniz. Birazcık da tepside tepsi mayası verelim. Bir 10 dakika kadar tepside beklettim ve bu hale aldı. Üzerine ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum ve her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. 180 derecede pişmeye gönderiyorum. Fırınınızın ayarına göre sizler ayarını kendiniz yapabilirsiniz. Üzeri kızardığında pişmiş demektir. Üstüne temiz bir bez örtüyorum ve birazcık soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra dilimliyorum. Börek açmakla uğraşacak zamanınız yoksa ve pratik bir börek tarifi arıyorsanız bu kesinlikle tam sizlik. Deneyin, muhakkak çok beğeneceksiniz. Denerseniz eğer şimdiden kolay gelsin. Soru ve yorumlarınız olursa muhakkak yorumlara bırakabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Küçük bir çiçek, bir böcek, bir emoji bırakırsanız yorumlara çok mutlu olurum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.